Emniyet Müdürü Ferdi Büyükadak arz ederim Sayın Valim.
Adana Valisi Doktor Süleyman Elban, Jandarma Albay Bilgihan Yeşilyurt, Emniyet Müdürü Doğan İnci ile birlikte Kozan Kaymakamı Bahattin Alp Arslanköylü'yü ziyaret etti. Ardından da Organize Sanayi Müteşebbis Heyet toplantısına başkanlık etti. İlçedeki yatırım çalışmalarını ve organize sanayi bölgesinde yapımı tamamlanan iki milyon yedi yüz bin liralık idari bina ve Ar-Ge merkezinde incelemelerde bulunan Vali Elban, Güneri Mahallesi'nde vatandaşlarla bir araya geldi. Ardından kahvehanede muhtar ve mahalle sakinlerinin talep ve sorunlarını dinledi.
Gelinlerimle, oğlanlarım.
Mahallelerine ilk kez vali gelen vatandaşlarsa oldukça heyecanlıydı.
Börek yapıyor, çevirmeler yapıyor. Hizmet canım polislerimize, gelen misafirlerimizin hepine hizmet canım.
Kaçtan beri böyle mesai?
Saat öğlenden beri uğraşıyor burada canım.
Kim gelecek diye bu hazırlıklar?
Vali gelecek diyeyim canım.
İlk defa mı geliyor var?
İlk defa geliyor canım.
Neler hissediyorsun?
Çok güzel hissediyor.
Adana Valisi Doktor Süleyman Elban ise mahallede kendileri için hazırlık yapan kadınlara karşılama için teşekkür ederek kolaylıklar diledi.
Özellikle bu mevsim biraz daha avantaj. Çünkü hem biraz işte herkes daha çok yayladan, oradan buradan kendi evine, köyüne, mahallesine gelmiş oluyor. Hem e, şehir dışına ya da başka yerlere gidiş daha az. Öbür tarafta da işte e, alandaki faaliyetler özellikle tarımsal biraz daha e, her ne kadar iklim çok avantajlı olsa bile burada biraz daha yavaşlıyor. Onun için bu dönemde biz de tabii şehir hareketli, biraz daha gelen giden yoğun bir il ama fırsat buldukça böyle gelelim diyoruz bu yerlere. Bugün de kısmet oldu. Ee, sizin mahalleye yolumuz düştü. Ee, tanışalım istiyoruz. Ee, muhabbet edelim. Varsa bize iletmek istediğiniz e, sorun olabilir, talep olabilir. Adana'da çözülecek, burada çözülecek veya başka şekilde iletilecek konular olabilir. Onları da alırız.